Oh be, sonunda. <laughs> Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hardcore serimize başlıyoruz. Ya vurmayın oğlum bunu.
Vurma oğlum. <chuckles>
Lan dur öleceğim.
Lan,
İki kalbim var. Lan bir kalbim var.
lan dur, al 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 sana, al hemen hemen.
Gel lan buraya.
No.
Sonra öldüreceğim. <laughs> Öldüremedim.
Benim iki kalbim ya.
<laughs> Hadi lan gelin gelin, hadi gelin. Hadi başladık.
Hadi başlayalım.
Allah'ın cezaları. Lan oğlum vurma lan, vurma bir dur. Heh. Hadi.
Ölüyorum ama hadi ya.
Aşırı.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Yani ağaç kazacağız.
Burada başlayalım. <laughs>
Başka ne yapacağız ki?
Ha işte yerimizi belirleyelim de ondan sonra gidelim her yere.
Hem ağaç kesip.
Ha şurada şey var işte bak.
Bir
Ha bak bak bak. Şurada bir tane şey var.
koyun kesin de bir sürü yat.
Odunluk var. Odunluğa git.
Için bunu kim, hangi ruh hastası yaptı?
Lan oğlum Allah
Neyi la?
Neyi?
yapmadık oğlum, oyunun kendisinde var.
Bunu.
Enes sence bunu hangimiz yapabilir?
Aa, gemi.
Bir düşünsene. Enes sence bunu hangimiz yapabilir?
Biriniz balta yapın da şunları şey yapın ya.
Baksana şuna.
Alın.
Benim açlığım geldi hemen ya. Oh.
Amına koyayım pingine de sana da.
Al abi.
Pezevenk.
Kağıtlar.
Kardeşim niye sövüyorsun amına koyayım?
Al işte ya.
Oh telife gireyim.
<laughs>
Kardeşim şimdi dede sarı doları yemeye hazır ol.
Evet bu arada hazine haritası buldum ya. Gitmeyelim mi?
Oo güzel.
Biriniz balta yapsın da şuradaki şey kapıları mapıları alın.
Bu ne kadar güzel. Haram haram. Oğlum bak haram bak. Oğlum haramdan uzak dur. Lan git.
Bekle ben geldim.
Oğlum git lan. Lan git.
Ne git lan.
Al işte ya. Oğlum bak.
Oğlum bak harama uzak. Git. Bak.
Ölürseniz bir daha doğuş yok artık.
Banlanıyorsun kardeşim diyeyim direkt.
<laughs> Dur.
Spectator oluyorsun.
Evet,
Ben şimdiden kasılmaya başlayayım.
Ben bir sürü yemek aldım.
Dur abi.
Bu arada ben koyun kesiyorum.
Hadi aldım.
Çekil. Hasan abi öyle kesilmez. Çekil oradan.
Ha zaten Ayaz
Öyle kes.
ne bileyim sen.
hardmış.
Hele şu eti.
Evet.
Tamam. Etleri veriyorum. Bak hatta sana bütün etleri verdim kestim.
Aferin adam ol böyle.
<laughs> Adam olacaksınız.
Bunların
Bir gün herkes adam olacak. Çılgınsın dostum.
Doymadım ki.
Hadi oğlum hadi kır.
5 tane yedim, 5 tane hiç doymadım.
şu anda iki şeylik yataklık günümüz var.
Ne yapacaksın o kadar günü lan?
Yatak yapacağız.
Yapma.
Nereden buldun oğlum o kadar yatağı?
Kestim.
Ha bul.
Chest'ten mi?
İki yataklık gün var.
O iki yatağı bana versene be. Hayır o iki yatağı bana versene.
Ben hemen oduna giriyorum. Ben hemen şeye giriyorum madene.
Hayır ha.
Ben de giriyorum. Heh.
Ha, hayır. O iki yatağı bana versene. Enes'le birlikte yatacağız.
<laughs>
Yatak yapmadım daha önce. Ama sizinkini yan yana koyarım. Ben de kömür kas.
Hazine haritası var ya, gideriz bir gün.
Bir gün ya ileride.
Ben şurada bir tane mağara gördüydüm.
Ne yapıyorsun oğlum Enes?
O mağaraya yerleşelim mi?
Enes ne yapıyor? Hadi mağara mağara adam olalım bu sefer.
Yerleşelim.
Hadi. Koş.
Ha, geçen sefer de zaten mağarada yerleştik anasını satayım.
Nerede?
Geçen sefer yok oğlum. Geçen sefer yok. İzleyicileri kandırtma. Yalan söyleme izleyicilere.
<laughs> Geç. Hiç oynamadık ki oğlum.
Daha yeni başlıyoruz oyuna. Adam diyor ki geçen sefer de mağaraya kurulduk.
<laughs>
Ya bizim eski server'dan bahsediyorum.
Oğlum o server merver yok.
Ha.
Bitti o serverlar.
Aa, öldü öldü.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Unut onu. Öyle bir yer yoktu.
Bunu hangi salak kazmış la böyle?
Enes kasıyordu en son bir yerleri. Hadi gelin gelin.
Ben şu domuzları bir keseyim.
Güzel bir yer seçelim de.
Leri bıraktım amına koyayım. Aa, açıkta
Bekle.
Herkes nerede ki?
sadece taş var.
Taşa eşyalar yapacağım ben Ege abiye. Bak, kendime değil bak Ege abiye dikkatini çekerim.
Ha, oğlum, imparatorluğumuzu kuralım buraya.
Bu adam da böyle iniyor. Aa bir tane yer buldum. Ha bura olur mu bak?
Güzel
Bura güzel.
Enes ne yapıyorsun oğlum?
burası.
Hatırlar mısın dede, biz bir ara dağın tepesine ev yapmıştık.
Abi bu nasıl bir yermiş?
He ya orası güzeldi de patladı.
Ben burayı çökertiyorum ben şu an. Dağı yok ediyorum yavaş yavaş.
Ha la bura iyiymiş. Neyse fare, kedi olalı bir fare tuttum lan ilk defa.
Ben domuz kesiyorum bu arada. Nereye yerleşiyoruz? Şu an köyümüzü kuracağımız yeri seçmemiz lazım.
Ya tamam işte buraya kuralım işte bura güzel. Bak yanında ladin var.
Sen neredesin ki oğlum? Ha, orayı kıran sen misin? O zaman ben tepeye kuruluyorum evime. Ha gelin gelin gelin, siktir edin orayı.
Vay.
Gel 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 gel. Gör, gör beni, gör beni, gör
Bekle.
Bari amına koyayım şuraya
Ben sana eşyalar yapıyorum.
beni, gör beni, gör beni. Gör beni, gör beni.
Ya burada ne güzel ladin var işte amına koyayım buraya kurulalım.
Bak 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 bak, koş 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 koş.
Koşamıyor.
Gene mi dağa? Allah'ım Allah'ım. Boş.
Yok abi bu adamlarda vallahi bak daha fantezisi var ya.
Evet ben de dağcıyım arada.
<laughs>
Dağı çok severim. Dağ fantezisi.
Bak işte bak mis gibi. Şuraya bir tane kapı yaptın mı?
Var bu adamların daha fantezisi.
Mis gibi ha.
Ben sizi kaybettim, yavaş yavaş geliyorum şu an Ladino. Aa gördüm gördüm. Ladin'in karşısındaki dağda. Ladino.
Ya yanımızda o kadar ladin var amına koyayım. Biz niye şeye gidiyoruz?
Oğlum oradan alırız gene oğlum. Baksana her yer ağaç dolu zaten.
Siz hala Ladin biyomundasınız değil mi?
Yo biz gidiyoruz.
Nereye lan? Ha gördüm gördüm, arkanızdayım.
Ha şu dağ varmış şurada.
Ege abi
Ha şu dağ kurulur.
Burası işte ya.
sana itemler yaptım, bekle vereyim.
Kurulun buraya.
Ha arkamızda kum amına koyayım.
Kurulun buraya. Koşun.
Ha. Ne kadar
Ege
Ne mis gibi cam
güzel.
abi dur sana
yapacağınız yer işte oğlum. Dur. Taşı olan var mı? Ocak yapalım ya.
Var.
Bak
Ben sana itemler verdim, bekle. Ay, yaptım vereyim bekle. Al buyur, atıyorum.
Ya.
biz niye salak bir şey yapmadık ki?
Bu, bu ve bu. Buyur.
Sağ ol canım, sağ ol. Hadi. Ocak ocak. Bir tane ocak lazım.
Ege abi.
Heh.
Sen şu kayraya dikkat et. Yenge falan kıskanabilir.
Hayır hayır, ben kimseyi kesmem.
He.
<laughs>
Ben ne demek istediğimi anlamadım ki.
He?
Ben anladım anladım. Dur. Şuradan yakacak. Heh, şu var zaten. Et koyuyorum şuraya.
Nereden baksan 5 ya da 6 hafta.
Bölüşün.
5 ya da 6 hafta.
Ya şu taş falan kazın olmadı değil mi? Taş kazdınız mı?
Biz çoktan taş itemlere geçtik.
Aynen biz taş çağına geldik oğlum biz.
Dur sana da kazayım, bekle, sana da kazayım ben.
Taş atsana bana.
Kendime de kazacağım biraz. Size de kazıyorum.
Ben ya alayım şunu.
Evet, şuraya ben güzel bir ev yapacağım.
Dur ben gider taş kasarım da üşeniyorum.
Şuraya güzel bir ev yapacağım ben.
Ben sana aynı evde yaşayacağız biz de abi.
Hı hı.
<laughs> Evleneceğim ben de abiyle.
Tam bir şerefsiz ya.
İyi ben de Enes'le şey yapacağım.
Lan amına koyayım vurma canım az.
<laughs>
Bu arada keserim ben istersem şu an üçünüzü birden.
Sen de o zaman naneyi yemez misin?
Aynen naneyi yersin.
Üç tane,
Oğlum bir tane şey verseydin lan.
Baba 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 yemeklerimi yiyor. Bak baba baba şerefsize bak.
3 tane demir buldum.
Baba şerefsize bak.
3 tane demir buldum.
Şşş. Onlar hepimiz.
Hı hı hı. Arkada
Dur bekle
Ben
koyun var.
Ege.
alayım hemen gideceğim anasını satayım. Bak, şunu alayım.
Hasan abi itemler yapıyorum bekle.
Kitabım var.
Ben bir madene gireyim.
İsteyen var mı? Ha, şimdi Enes madencimiz. Hemen hemen madene.
Ben de madenciyim ama <laughs> neyse <laughs> kardeşim tamam.
Neyse şuraya bir tane maden yeri kurarız da.
Bu Hasan abinin.
Ver lan.
Şu da Hasan abinin.
Aferin.
Bu da Hasan abinin.
Ver bakayım.
Bekle.
Ver bakayım.
Attım.
Onu da ver.
Attım.
Onu da ver.
Attım.
Ver amına. Tamam Allah Allah.
Götünü sikeyim. <laughs> Adam.
<laughs>
Ya bir yün aldın mı? Yün yaptın mı? Hemen şuraya yatalım da sabah olsun.
7 tane şeyim var.
Bende yün var. Bende yün var. Şuradan hemen kasayalım
Kaç tane?
Tamam işte yatak yapsanıza.
hemen.
Yatak
İki tane yün var
Bütün
yapıyorum taş yap.
bende.
yünleri bana atın.
İki yün var.
Bütün yünleri bana atın.
Tamam bende de bir tane var.
Bende 7 tane var.
Al yünü.
3, 3, 3.
Attım ya salak.
Sen üç tane yapabiliyorsun. Ben de kendime yapıyorum bir tane işte.
Yok ben 2 tane yapabiliyorum. 3 taneydi işte.
Ha, üç tane ben yapamıyorum zaten.
Ya Enes biz o yatağı paylaşırız boş ver gel.
Aha.
Yap onu.
Bir yün daha lazım. <laughs> Biz o yatağı paylaşırız.
<laughs>
Bekle ben şey kesmeye gidiyorum. Koyun. Üsküdar'ın.
Bu arada Enes nerede la?
<laughs>
Kaçtı gene amına koyayım.
Enes daşa gitti.
Ya o maden yerinin içine sıçma bak. Oraya ben bir tane güzel bir maden yeri yapacağım.
Aynen oraya çok şey yapmayın.
Hop.
Tamam.
O burada bir sürü koyun var.
Üstünü kazan bakayım. Yukarısını kaz.
Vay ana.
Ha kessene salak niye şey yapıyorsun?
Farma hemen hemen koyun farmı hemen.
Yün
Ya
Ananı
farmı var da yaparım ileride.
içine şey yapın da. Enes içine sıçmışsın amına koyayım oranın ya.
Sahne.
Bura hepimizin lan.
<laughs>
Yavşak.
Şu üçünü daha kesersem
Ora bizim memleketimiz.
Siyah bir görev mi var?
2, 3, 4, 5, 6,
Lan çıran mı var? Enes bak daha evi birlikte yapacağız bak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Amına koyayım senden gelecek gel. <laughs> Hayırlı.
Oğlum bak şato gibi bir ev yapacağım diyorum bak.
Hayırlı.
Aa iskelet oklama beni iskelet abi. Aa, öleceğim. <laughs> Ölmemem lazım. Ben aynı normal survival oynuyormuşuz gibi oynuyorum.
Lan oğlum ya. Ya
Ama hardcore'dayız, hardcore. Her şey gerçek. Burada yalan yok.
keşke bir günü.
Hardcore.
Lan şunun günleri aldın mı?
Bende şu anda 15 tane yün var kardeşim.
Tamam işte şu yatakları yap.
Bekle çıkıyorum daha.
Yatakları yap da hemen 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 koş hemen yatalım.
Hemen yatalım şuraya da bir maden yeri açacağım.
Yoksa dağıtırlar bizi.
Tahtaları abinize atın.
8 tane var bende. Ah.
Bir tane şuraya chest yapmak hiçbirinizin aklına gelmez mi amına koyayım? Aslında benim de aklıma gelmemiş de neyse.
Aynen.
Daha fazla tahta aynen. Dur daha fazla yatak, daha fazla tahta demek.
Al yün.
Buyurun. Herkesin hazır. 4 tane yatak.
Niye beyaz? Ya niye beyaz ya?
Yaptım. Sarı yaparım tamam ileride.
Hayır oğlum.
Mavi de yaparım. Kırmızı da.
Turuncu yaparız şimdi.
Allah gelse de bir yatsak ya. Gitti hemen oraya gene.
Ya öldü oğlum, o öldü. Öldürdü bizi.
Oğlum gel de bir
Ya Allah ben kolay
Başlayalım.
sabah olsun lan.
kolay ölmem.
Enes'ciğim.
Ne var lan?
Hadi Enes'im, hadi koş lan koş.
Gelsene oğlum.
Hadi. Çabuk.
Aa kar yağıyor. Oh yeah.
Karı yağıyor, karı yağıyor. Kar yağıyor.
Biz karı çok severiz.
Kar yağıyor. Biz karı...
Oğlum.
Lan oğlum.
Ver hele sen şu. Ver lan o yatağı.
Lan gerizekalı yatsana.
Hadi lan, yatağı kırdı
Yatağı.
Yatsanız oğlum.
oğlum.
Yatağı ver lan.
<laughs> Gerizekalı.
Adam yatağı kırdı ya.
Yatağımına koyayım.
Kardeşim ben sizden ayrı yatacağım. Ver lan şu yatağı.
Lan oğlum hadi lan. <laughs>
<laughs> Hadi oğlum hadi.
Öleceğiz öleceğiz hadi.
Lan.
O yatak nereden geldi?
<laughs>
Ya bu niye bu böyle salak bu
Bak şimdi sen nerede yat söyleyeyim mi? Al. Burada yat.
Al zombi geldi oğlum.
Eyvallah.
Sen orada yat ayı.
Al zombi geldi. Al zombi geldi, yatamayacağız.
Ya sen ne kadar ayı bir çocuksun. Yattın mı lan?
Hadi oğlum hadi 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 koş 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 koş, yat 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 yat.
Yat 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 yat.
Yat yat, ağzımıza sıçacak herifler, yat.
Zombi geldi, çabuk uyuyun.
Lan uyu artık ya.
Hadi lan.
Uyudun.
Lan uyusana.
Hangi öleceğiz ya. Yemin ediyorum ikinci günü göremeyeceğiz ya.
Heh.
Yanımızda zombi spamlandı lan.
Elmayı. Ananı öldürüyor beni. <laughs> Bekle ben yemek pişireceğim.
Git.
Bende bir sürü et var.
Enes oranın içine sıçma.
Siye bir gereği var mı kardeş?
Hop etler pişsin
Böyle biraz
Hoppa hoppa hoppa.
kardeşim.
No, bu arada haritaya gidelim ya.
şöyle biraz Nerede?
Gideriz ya, ileride gelişmemiz lazım. Giderken ölürüz. Aa orada et pişmişti, kim aldı ya?
Ah. Attım buraya iki tane.
Biraz paylaşmayı öğrenin ya.
Arkana.
Ayı mısınız? Dağdan mı geldiniz?
<laughs> Kağıt var orada 200 tane.
<laughs>
İsteyen kullansın.
Nerede ne yapacağız amına?
Ne bileyim, kağıt çıkmış oğlum işte.
Bu evi sizin temelini siz attınız şu anda.
Düşüyordum. Aynen ben attım.
Ulan ne kadar güzel bir ev olmuş.
Tamam, biz aynı evde kalıyor, sıkıntı yok. <laughs>
Ya ben şu geçen yaptığım evi yapacağım.
Geçen
Sen yap orayı, ben
Tam karşıya.
yaptın ne?
aklımda güzel şeyler var.
Ya muhtarlık yapmıştım, hatırlıyor musun?
Ha, o muhtar odası yapacağım. Ha, muhtar evi yapacağım.
Zor o, zor o. Muhtarlık zor.
Mıhtar mıhtar.
Oğlum o muhtar evi değil de yani aslında normal evdi de.
Mıhtar
Biz muhtara söyledik.
Ben
çağır la bura.
Yukarıya Enes'le birlikte kendime ayıracağım.
Adam zirvede yaşıyor ya.
Adam zengin o.
Adam zirvedeki yalnızlığı yaşayacak.
İçine sıçtın değil mi lan oranın? Falan yanına gideyim ben.
Ladin kasıyorum ben Ege abi için.
Ben de kasıyorum şu an.
Her şey Ege abi için.
Şu an ne yapıyorum?
Oğlum sen Ege abiye mi yürüyorsun?
Evet.
<laughs>
Oye demir.
<laughs>
Deli oğlum adam deli. Evet abi.
Tamam maden buldum.
O ses ne oğlum?
Oğlum bu adam maden bulunca öyle yapıyor.
Öyle.
Maden dedektörü alarmı o.
Bu bebe biraz şey de. Şizofren o biraz.
<laughs>
Maden alarmı.
Ay, ben kömür kasayım biraz.
Hafif bir şizofrenlik var ama koyayım.
Ananı tövbe tövbe şu ezan okunuyor.
<laughs>
Neyse ben şurada bir tane maden yeri açayım. Yoksa içine sıçacak bu her yerin.
Ben
Creeper geldi lan. Creeper geldi oğlum evin içine.
kes kes kes. Hatta kesme.
Patladı.
Helal, ölmedi.
Ne yapacaksın? Koynundan mı besleyecek kırı kırı?
<laughs> Hayır. Dur ben madene ineyim yavaş yavaş.
Harbiden ha.
Lan siktir git amına kodum salın. Başka yer mi yok?
Oğlum Allah belasını versin.
<laughs> Ay,
Her yere deşti ya şey. Creeper.
yardım edeyim mi?
Yok ya.
Düzenlemek için.
Başka bir yeri deşti zaten. Bizlik bir yerde yok da.
Dur ben <laughs> Enes abi kesmeye aşağı iniyorum. Adam Bedrock'a kadar inmiş.
Ey maşallah yavrum benim.
Ne bedrağı la.
Kardeşim şu anda Bedrock'a lav var burada.
Ulan manyak manyak. Bu adam var ya deli deli.
Oğlum Enes kadar delisi Şam'da yayısı ya.
Mezarda. <laughs> Hayır, Enes kadar değilse mezarda kardeşim.
Bakın Enes böyle böyle yas tutacak bir adamdır.
Aa, Creeper.
La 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 kaç. Creeper.
Kaç ölürseniz hayatınız banlanıyor, bir daha giremiyorsunuz, onu unutmayın.
Ananı siktir.
Ah, zombi sürüsü, zombi sürüsü.
Gelik.
Benim gitmem lazım. Bir sürü demir buldum.
Ananı sikip.
Bir yerde bir şey patladı gene.
Nerede patladı lan o?
Bir yerde patladı, yok etti bir yere ama nereye kim bilir.
Daha deminki benim madende.
Ya siktir git madende kalsın buraya getirme.
Ha, iyi bari.
Yok, madende patlıyor. Ben bir sürü demir
Ezan
O madende kalsın.
buldum bu arada.
ağzınızdan.
Hepsi Ege abinin.
<laughs>
Adam cidden Ege abi yürüyor ya.
<laughs>
Oğlum adam deli diyorum ben, size inanmıyorsunuz.
Hayır kardeşim, ben burada kralın veziri olmak için çalışıyorum.
Kaleyi içten fethetmeye çalışıyor kavat.
<laughs>
Yani kısaca şu.
<laughs>
<laughs> Ne diyeyim? Bir tane yağcı vardır ya. <clears throat> Ve yani kralın bir yardımcısı vezir hep över.
He.
Soytarısı mı?
İşte bu adam bu rolü oynamak istiyor.
Daha çok bana soytarı gibi geldi.
<laughs> Yani pezevenk
<laughs>
Aa, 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 kaç kaç.
rolü. Ala.
Zombiler. Zombi.
Zombiler sıçacak ağzınıza.
Push. Kesiyorum tek tek.
Ama çok fidan çıktı la.
Ege abi yine şanslısın. Sana 19 daha fazla da bulacağım. Sadece 2 demir buldum. İkisinden toplam 19 demir çıktı. Çok iyi.
Daha ne istiyorsun oğlum hayatta?
Eyvallah.
Daha
Demir buldunuz mu?
Eyvallah.
hayatta ne istiyorsun?
O, 20 tane buldum diyorum. Demir buldunuz mu diyorsun ya.
Adam daha ne desin sana?
Güzel.
Evet. Ananı sikim topuk.
<laughs> Dur ben onu kesmeye geliyorum.
<laughs>
O zombi bekle.
Ya bu çocuk niye böyle salak ya?
Ana creeper'mış, ben zombi zannettim. Kaç.
Adam Creeper'la zombiyi ayıramadı ya.
<laughs>
<laughs> Sesi geliyor ikisinin de. Karıştırdım.
İlk 6 ay anne sütünü önüne.
<laughs>
Ben yokum kardeş. Az siktir. Yapma.
Ben farklı. Aa, ananı creeper kaç kaç kaç. Topuk ta topuk.
Ağzına sıçtık ormanın bu arada.
Bu arada ben madene farklı bir yerden çıktım.
Bana bir yemek lazım.
Sana yemek verdim de peşimde bir sürü creeper var şu an. Yani dışarı çıkar. Madenden dışarı çıkardım. Girdiğimiz yerden gelirsem verebilirim. Dur.
Bizim girdiğimiz yol yol değil ki amına.
Kim turuncu yatak istiyordu?
He ya.
Kim turuncu yatak istiyordu?
Ben. Ben. Getir hemen, koş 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 koş.
Bekle, sarı çiçek. Sarı çiçek vardı yakında, gördüm. Vereceğim şimdi sarı çiçek.
Ya kırmızı ver, kırmızı olmaz mı?
Sarı değil, turuncu çiçek o.
Hayır, sarıyla kırmızıyı craftlayacağım.
Bana bir yemek. Verin ulan.
Sana verirdim de.
Direkt turuncuyu çiçek bulamadın mı lan?
Sana yok ulan ayı.
Ayu.
Çok konuşuyorum.
Ben çok güzel bir yere çıktım böyle, dağı yok etmişler.
Bak yavuşak.
Ben sizden kaybettim hala, koordinat verir misiniz?
Yo vermiyor.
<laughs> Koordinat ver.
Ama madenden girerim.
Yemek.
İndiğim yerden çıkarım madenden bu arada gelirsem. Öyle gelebilirim. Ama hala ladin bir
<laughs>
Yemek ver lan.
biyomunda. Aa, buldum nerede olduğumu. Siz de şu dağdasınız. Hatta evi görüyorum.
Amına koymuş etrafın ya. Ona kadar yaptığın içine sıçtı herif.
Ne yapacaktın ki la?
Siye bir gereği yok kardeş.
Adam
Zaten ben şöyle bir düzenli yapayım da.
bildiğin madenci oğlum. Madenciler bilirsin. Ağzı burnu dağınık.
Bir sürü inek buldum.
Kaslı maslı adamlar olurlar.
<laughs> Kaslı maslı.
Bastım az.
Ama işte Enes abimin sıkıntısı o, kaslı değil.
Nasıl değil mi?
Nereden biliyorsun amına koyayım? Adamı kaç kere öldürdün?
Sen benim kaldırdığım bunları kaldır da göreyim. Altına sıçarsın.
<laughs>
Adamı kaç kere öldürdün lan gavat?
Adam günde 2 ton süt kaldırıyor. Un kaldırıyor oğlum günde.
Oğlum var ya bak o adam var ya seni de aşağıyla döver.
<laughs> Lan oğlum şey kırıldı. Taş balta kırıldı.
Oy, deri set çekme zamanı. <laughs>
Evet.
Ağacın üstüne çıktı korkusundan. Ben şu anda inekleri kesiyorum. Koyun ağacın üstüne çıktı korkudan.
Hacım
Çıkar oğlum.
Seni
hayır.
Ya amına koyayım.
kesmeyeceğim.
Biriniz demir falan buldu mu? Demir falan var mı fazla?
20 tane buldum, geliyorum. Şu an dağın diğer arkasındayım, maden dağının.
Yukarıda demir.
Tamam tamam gel.
7 tane demir buldum, yukarıda koydum.
Evet, evin yerini mi değiştiriyoruz şimdi?
Lan niye evin yerini değiştiriyorsun, manyak mısın?
Hayır, ben geliyorum evin oraya.
<laughs>
Bulduğunuz yere kurulsanız amına koyayım.
Lokasyon ver, lokasyon.
Bekle, ben oraya yukarı çıkmam için bana blok lazım. Biri blok atabilir mi?
Seni bulduk da blok atma kaldı amına koyayım.
Hayır, ben dağın arkasındayım. Bak Ege abinin evinin hemen yan tarafındayım. Aşağıda.
Oğlum baltasızlık kötü bir şey.
Neyse.
Topraktan balta yapamıyoruz mu ya?
<laughs> Ne diyorsun kardeşim?
Topraktan balta.
<laughs>
Evet.
Oyun yapımcılarına bir söyleyelim de belki yaparlar.
10 numara.
Bence mantıklı.
Bence de.
Her türlü işlev görür yani.
Tek kullanımlık.
Aynen. <laughs> Sadece toprak kasabiliyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyor.
Yo yo, tek kullanımlık.
Baltayla toprak.
Bir kere vuruyorsun bitti.
Aynen.
Tek vuruştu kardeşim.
Dağılıyor elinde.
Hayır. Korku vermelik. Korkutmalık.
Bir tane vuruyorsun uçuyor böyle 2 metre. O kadar.
Evet, şuraya benim özel merdiven silvasyonumuzu yapacağım.
Ya kömür buldum de. Enes kömür buldum de.
Özel mülkümü.
Kömür çok buldum lan.
Özel merdiveni diyorum lan.
Ha. Özel mülk dediğim yere dalacaktım da oraya.
<laughs> Evet, şimdi
Oya buldum.
şuradan hemen merdiven yap.
Ama bize bol bol odun lazım.
Selamun aleyküm. Bak dağın burasından çıktım ta.
Adam dağa deldi oğlum.
Ulan o kadar kazdım. Bir tane bir şey bulamadım.
Adam dağa deldi, sen ne diyorsun ya?
Mecnun mu bu adam?
Aynen.
Oo, 7 tane demir burada. 19 tane ben bıraktım. Bir set çekerim ya. Benim 19 demir değilsin. 7 taneyle birlikte.
Biraz kazma bırak lan. Bir tane kazma yap.
Amına koyayım o benim demirim la pezevenk.
<laughs>
<laughs> Bak sen sabahtan beri madendesin, sadece 7 demir bulmuşum.
Yok oğlum bakalım.
Ben 18 tane buldum kardeşim. Sadece 2 damar da yap. Gerçek madenci benim.
Yok gördün mü gördün mü?
Bu arada ev güzel oluyor. Ha, yerleşeceğim.
Adam da evi yapmadı ki.
Allah, daha evde eser yok evden. Adam eve yerleşeceğim diyor.
Ben hayır ben yerleşeceğim yeri buldum, bir dakika. Mükemmel bir yer.
Anan anan anan. Kaç.
Enes'in ağzına vurdular herhalde.
Niye olmaz? <laughs>
Enes'in ağzına vurmayan kaldı mı ki?
Ben neredeyim la?
Bir yerdesin ama biz de nerede olduğunu bilmiyoruz.
Sen bir yerdesin ama. Bu ne oğlum?
Chest'e bıraktım 7 demiri.
Aa buldum.
Şuradan şöyle bir 3 tek 4 4 olsun hadi. Seni mi kıracağım ama?
Belki kıracağım.
Sen
Böyle bir şey görmedim amına koyayım.
Ben niye böyle malca bir şey?
Aa, bir sürü lama var. Lama da. Bunlara hadi kavga edelim. Tükürük vs balta.
Ya şu lamaları eğitek lan. Enes'e karşı ben kışkırtırım onları.
Harbiden ha.
Çok konuş.
Enes'e karşı kışkırtırım. <laughs>
Pezevenge bak amına koyayım.
Adam Enes'e takmış kafayı.
<laughs> Tükürür Enes'e. Enes abiye. Hak pu.
Puh diye. Kötecek şimdi.
<clears throat>
Ben kendime ev açıyorum kardeşim. Bak yapmıyorum, açıyorum.
Adam kendine ev açıyor ya.
Sanki bana villa yapıyor pezevenk.
<laughs>
Ya
<laughs>
Yani dışarıdan daha görünümlü, içeriden villa.
yapıyorsa?
Öyle diyeyim.
Salonu balkona katmak lafını şey gerçeğe mi dönüştüreceğim?
Aynen, adam onu gerçeğe dönüştürüyor.
Salonu balkona katmak ne? <laughs> Balkonu salona katmak o.
Salonu balkon.
Hayır, salonu balkona katarsan bütün salon balkon olmuş olur.
Yok daha neler.
Ulan sen var ya burada harcanıyorsun var ya.
Balkonu salona.
Hacım şu kelimeyi meseleyi kapatın. Bu gidişle beynimiz yanmaya devam edecek.
Aynen. Beynimiz patlayacak yakında.
IQ sıfıra düşüyor amına koyayım.
<chuckles>
Amin.
<laughs> Aminim.
Düştü bile amına koyayım.
Battık biz çoktan.
7 demiri fırında yeniden eritiyorum. Ben erimiş 7 demir aldım, 7 tane de fırına koydum. Eriyor.
İnşallah.
Sen ne kadar zekisin amına koyayım.
<laughs> Nereden bildin?
Adam Einstein oğlum.
<laughs> Aa, açılmayı peşimden Spider-Man geliyor. <laughs> Spider-Man diyorum, örümcek.
Açın kızlar arayı. Spider-Man geliyor. Evet.
Daha örümcekten daha hızlı çıktığım için.
Beladır lan. Beladır o bela.
Hadi uyuyun uyuyun. Uyuma vakti. İyi geceler çocuklar. Saat 9'u geçti.
<laughs> Oğlum o ne
Ben yokum kardeş.
Ben uyumuyorum amına koyayım.
zamanlardayım.
Bekleyin orada.
Uyumayacağım. Uyumuyorum la.
Uyumuyorum lan.
<laughs>
Hadi hadi bakalım.
Oo, oo.
Hayatta uyumam.
<laughs> Güzel he, güzel. Küçücük eve evden büyük merdiven yapmışsın.
Şş, sen sakin ol, daha var. Sen aşağısını gör bir de buranın.
Davar mı? Davar mı? Davar ne kardeşim?
Ananı
Böyle senin gibi küçük başlar
Hadi,
kaç vuruyor lan
hadi.
hadi uyuyun.
bu? Ananı
Hadi uyuyun. Hadi uyuyun. Hadi uyuyun.
O zaman Enes Salah orada olduğu sürece ben uyumam.
Niye?
Ben uyumam kardeş. Çalışın.
<laughs>
Köpek gibi çalışıyor oğlum adam.
Biz Aboni.
Yani Enes
Aklıma bir şeyler geliyor.
Ha.
karşı daha gerileşelim mi?
Ney?
Karşı dağa yerleşelim mi?
Yok.
Niye?
Karşı dağa yerleşemezsiniz. Ben karşı dağın içine ev yapıyorum.
Orası bizim de.
Adam karşıyı ele geçirdi.
Artık benim kardeşim.
Babanın malı mı lan?
<laughs> Hayır.
Abi niye yatmıyorsun? Neredesiniz lan? Ya kim koydu bunu buraya?
Yatıyoruz mu?
Ben kendi evimde yatacağım.
Evin içinde bir şey var.
Lan Allah size, o benim yatağımdı.
<laughs> Ben kendi evime yatacağım. Kendi evimde şey yapacağım.
Tamam hadi yatın.
Neyse şu yatağı ben de alayım mı? Yatsanıza lan.
Yatma yok kardeş.
Şş, var var.
Yatanı vuruyorlar.
Lan yat lan.
Yatağını götten sikiler kardeş.
Terbiyesiz terbiyesiz konuşacağını yatsana lan.
Adam tam bir şerroş.
Ben kendi evimde yatıyorum kardeşim, hadi uyuyun. Ben yattım. Şu an zombiler bile giremiyor.
Ya istediğiniz kadar yatsın. Ben olmadan hiçbir şey yapamazsınız ki.
Ya kalk kalk ya. O evi yap. Git git evini yap hadi. Git evini yap. Gitsene oğlum, evini yapsana.
<laughs>
Lan git lan.
Dağı deleceğim herhalde ben. Salon yani evi gizli yapmış.
Ya yatsanıza.
Ben
Ölüyorum ölüyorum.
Yok ki oğlum, Enes şey yatmıyor ki.
yattım da gelmiyor.
Yatmıyor.
Tamam gelin amına koyayım.
O yatacağı zaman ben yattım.
Mızmızlanmayın lan.
<laughs>
Bu ev güzelmiş lan, manzaralı, ben buna çökerim.
Al işte ya.
Ben çökecektim de ben kendime manzarasız ev yaptım.
Ananı düşüyordum.
<laughs> Mağarada bir ev yapıyor adam kendine.
Camsız kardeşim. <laughs> Mağara değil, mağara değildi burası. Ben mağara yapıyorum.
Adam daha uyuyor.
Ya şu Enes buraya gelecek de yatacak da biz şey yapacağız da oho. Ölme eşeği var.
Adam mağara yapımcısı.
Geldim dedi oğlum adam.
Konuşma la. Oğlum ben senin gibi tembel değilim ki.
Oklarım he bak.
7/24 çalışırım.
Ben çok iyi ok atıyorum şaka maka. Buradan oklarım odağı zaten görebiliyorum.
Lan şuraya demirini attım bak. Benimkini şey yapma. Bak şurada demirin var bak sandıkta. Benimkileri elleşme.
Yat. Pezevenk.
Sus.
Yatayım mı?
<laughs>
Yattım.
Yat lan.
Yat pezevenk.
Oğlum bak lan. Allah'ıma kitabımı seni kilitlerim.
Hadi lan. Heh.
Yattım.
Evet, oh be.
Vallahi.
Sonunda ikinci günü şey yaptık.
Oh be. Dur bir girişten bakayım.
Amına koyayım. Ne
Aa
Lan dur.
demek o?
ölüyordum.
Dur lan, ölüyor lan oğlum,
Dur oğlum.
Ölüyordum.
adam ölüyor.
Hayvan gibi patladı.
Evet. Durun lan, durun bir durun. Tamam, şu partın sonuna gelelim burada.
24 tane demir koydum. Alma.
Evet arkadaşlar.
Kendi ocağımı yaparım. Kapattım ben seninkine mi kaldım?
Lan bir sus lan, bir sus lan.
Lan dur ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum amına koyayım ölüyorum.
<laughs> Bir susun lan. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ölüyorum.